Survival Game T R'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Haluk Caner. Bugün sizlerle M M O R P G tarzı bir oyun keşfedeceğiz. Ee, oyunun adı Karahan Online. Oyun ee, Korelilerden gelme bir oyun. Ee, asıl adı Twelve Sky iki. Ee, Twelve Sky iki ee, bakın ee, nasıl desem ee, neresiydi o? E, Alt bir Games'in sunduğu bir oyundu ve bunu e, Mind Games satın aldı. Neyse, konuyu fazla uzatmayacağım. Ee, arkadaşlar e, oyun e, Metin iki gibi gözükse bile hiçbir alakası yok. Ee, evet arkadaşlar, e, o siteden indiriyoruz. Ona başlat deyip My Games Downloader'dan indiriyoruz. Ee, kayıt olalım. Bizim burada önemli olan hesap I D, e-mail ve yaşın oynamasıdır arkadaşlar. Bakalım doğru düzgün ya. Outlook nokta com nokta tr. Evet arkadaşlar, ee, bize bir ileti gelecek. Biraz beklememiz lazım. Bakın hemen geldi. Bize örnek olarak bir e, şifre veriyor. E, giriş yaparak bu şifreyi, şifreyi kullanabiliriz. Giriş yaptıktan sonra bizi direkt olarak bilgilerimi aktarıp form ismi, yeni şifre e, isteyecek ve güvenlik sorusu isteyecektir arkadaşlar. Form ismi, e, formda açacağınız konularda vereceğiniz cevaplarda gözükecek ad. Güvenlik sorusunu e, Evet arkadaşlar, değişiklikleri kaydet dedikten sonra hesap kaydınız tamamlandı. Şimdi ee, tek yapmamız gereken oyunu indirmektir. Oyunu indirdikten sonra Karahan Online oyunumuza giriyoruz. Burada ee, şimdiki ee, etkinlik takviminden her gün ee, nasıl etkinlikler oluyor, neler oluyor onları görebilirsiniz arkadaşlar. Ee, burada biraz takılma olabilir, o yüzden videoyu durduracağım. Evet arkadaşlar, oyun açıldı. Ee, burada hangi serverda oynayacağınız çok önemli arkadaşlar. Bu sizin e, çarınızı geliştirmekte ve e, hesabınızı güçlendirmekte yardımcı olmak için birebirdir. Ben şahsen kendim e, Alparslan sunucusunu kullanıyorum. Burada e, giriş yaptıktan sonra bize dört haneli bir kimlik kodu ister. Burada e, istediğinizi yazabilirsiniz arkadaşlar. Bunu daha sonra e, değiştirebilirsiniz bir sonraki girişinizde. Şimdi e, üç tane karakter açma hakkımız vardı. Bu karakter açma hakkımızda e, üçünün de sadece kırk levele kadar ücretsiz silme hakkımız var. E, ondan sonraki levellerde ise bizden bir kart isteyecektir. O kart ise han para, yani para yüklememiz gerekmektedir. Karakter yarat dedikten sonra bize ejder kavmi, yılan kavmi ve pars kavmi olmak üzere üç üç e, ayrı kavim verecektir. Bunların kullandıkları e, e, nasıl desem kılıçlar e, defans, e, hasar ve hız olmak üzere üçe ayrılıyor. E, hasar, defans, hız. Burada da e, defans, hasar, hız.
Bakın arkadaşlar, bu e, şöyle bir yanıltma olmasın. Siz hesabınızı açtıktan sonra size böyle bir eşya, item vesaire vermeyecek. Normal bir karakter açacaksınız. Ee, en son seviye, yani ilahi on iki e, seviyesine ulaştığınız zaman bu itemlere e, sahip olma hakkı kazanacaksınız. Ben e, Ejder Kavmini e, açmak istiyorum. Burada saçı değiştirelim. Arkadaşlar size önerim hafif kılıçla başlamanızdır. Aksi takdirde bakın gördüğünüz gibi karakter böyle geldi. Aksi takdirde diğer türlü e, e, daha hızlı kasılmanız biraz yavaşlar. E, bu ilk videoda göstereceğim taktikler sizin kolayca nasıl kasılacağınız e, açısından bir e, eğitim gibi olacaktır. Oyuna girdiğiniz zaman e, böyle normal e, insanlar göreceksiniz. Burada e, sol tarafta bulunan e, Seyis'e geleceğiz arkadaşlar. Seyis'e geldikten sonra interneti açıp slash landing yazıp landing yazıp buraya geliyoruz. Kayıt ola tıklayıp hesap aydığımızı e, bunları yaptıktan sonra giriş diyoruz. Bize bir hediye kodu verdi. Bu hediye kodunu aktive etmek için tıklıyoruz ve giriş yapıyoruz. Ee, bize Seyis Boğa aracılığıyla burada görmüş olduğunuz e, it, itemler verecektir arkadaşlar.
Burada tekrardan değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Şifreyi değiştire tıklayıp. Şimdi ise bu itemlere sahip olacağız. Bu itemleri sizlere ne işine yaradığını, e, göstereceğim arkadaşlar. Seyis Buğa ve dükkanı tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi gelmiş bulunmaktadır. Ee, şöyle yapayım. Şunu kullanmayacağım arkadaşlar. Onu ileriki zamanlarda. C tuşuna bastım. Bakın arkadaşlar. Şu alt köşede görmüş olduğunuz gibi, e, size kısa yol tuşlarını da içlerinde gösteriyor. C tuşuna basıp karakter statına bakınız. Bu size, e, ruh artışı yüz, defans elli, vuruş oranı beş yüz, şans artışı beş yüz verecektir. Ve üstüne üstün ruh tüketimi kırk ve tüm dövüş sanat tekniklerinde eğitim seviye artışı bir. Ruh tüketim düşüşü, düşüşü sizin, e, skill bastığınız zaman mananın daha az, e, düşmesini sağlar. Seviye pet bileti de size oyun içinde herhangi bir eşya veyahut da bir herhangi yüzde, e, bir levellik pet verecektir. Sağ tıklıyoruz ve açıyoruz. Bize cehennem anahtarı verdi. Bu anahtarı da ilerleyen bölümlerde göstereceğim. Burada çıkacak olan karşımız, burada karşımıza çıkacak olan yaratıklar, ee, en basit moblardır. Mob, N P C hepsi denilebilir. Bakın görmüş olduğunuz gibi tek vuruşta yıkayıp, yıkabiliyorum. Ee, burada önemli olan statları nasıl verdiğimiz arkadaşlar. üç güç iki zindelik yaparak, e, kolayca, kolayca, e, kasılabilmemizi sağlayabiliriz. Peki şimdi diyeceksiniz ki sen bunlara tek vuruyorsun, niye güce verdin? Ee, arkadaşlar gücü vermemin sebebi ilerleyen zamanlarda eğer ki, e, statları sıfırlayamazsanız, e, o, e, statlar sizin işinizi görecektir. Peki niye ustalık ve ruha vermiyorsunuz derseniz de ustalık ve ruh, e, bakın ruha iyi bakın yüz verdi. O yüzden ruha basmıyorum. Ustalık ise, e, nadir veya seçkin eldivenlerden çıkacak olan, e, onlardan verdiği, e, şeyle artacak arkadaşlar.
beş levelde çok hızlı bir şekilde olduk. Arkadaşlar, e, para kasmak burada çok e, zor gözükse de hiç de öyle zor bir şey değil. E, iki günde veya dört günde bir e, etkinlik oluyor arkadaşlar. E, haftalıkta P V P turnuvası ve e, haft-, bir haf-, iki haftada bir P V P turnuvası, e, ve iki haftada bir de, e, boss turnuvası oluyor arkadaşlar. Turnuva diyorum, boss etkinliği oluyor. Bu boss etkinliğinden düşen eşyalarla, e, satabilirsiniz. E, bu sattığınız zaman size para kazanmanıza yararlı olacaktır. Fare biraz, e, takılma yapıyor. O yüzden fazla kasıyormuş gibi gözüküyor. Halbuki hiçbir kasma yok. E S C'ye basarak buradan kendimize göre ayarlayabiliriz arkadaşlar. Dövüş modeli arkadaşlar sizin, ee, görüntü kalitesini, yani, ee, nasıl desem, ee, efekti düşürüp sizin daha iyi bir, e, lagsız oynamanızı sağlıyor. Bakın yedi levelden on bir levele atladım. Artık burada işimiz bitti. Burada tek öldürebileceğimiz bir, e, s-, nasıl desem, ona boss denilmez aslında. Kolay bir yaratık. Bu landingde yaptığınız eşyalarla, e, sırtımıza taktığınız pelerini, e, e, nasıl desem, gücünü arttırıp satabilirsiniz ve, e, en az elli M para yapıyor. yüzde elli üstü.
Şimdi arkadaşlar ee, skill açma yerine gidelim. Biraz kastı, özür diliyorum. Ee, şu arka tarafta her kavimde aynı, e, şu tarafa veya şu tarafa bakarsa e, haritadan arka tarafa bakınız. E, haritanın alt tarafında skill verici kişiler var. E, saat iki. Biraz geç oldu ama güç olmadı, iyi. Arkadaşlar burada skill alacağınız kişi çok önemli. üç tane skill verici kişi var. Cin, Zorhan, Kurtan. Kurtan sizin defans verici, yani ee, ağır palayla kesmenize yarıyor. Zorhan e, pala yani hasar verici. Cin kaçıcı yani kopuz. Öğrene tıklayıp buradan skill'leri alabiliriz. Size tavsiyem üstteki saldırı becerilerindeki şu iki skill'i değil, sadece döne, e, en alttakini alabiliriz. Sol tıklayarak al-, aldıktan sonra benim aldığım skill'leri alınız ve gerisi sizde kalsın. Alan saldırısı, ee, saldırı hızı, hasar artışı, ölümcül vuruş oranı yani albız deniyor. Bir de hızlı koşma.